Ama Şara bir sevinçle döndü. İşte dönerken de şunu söyledi. Çok açık dedi ki dünya artık beni tanıyor. Tek Suriye devletini tanıyor. Tek Suriye devleti merkezi bir Suriye devletidir. Bunun dışındaki herhangi bir oluşum ya da istek, talep bölücülüktür. Çok net konuştu. Yani bu sözüm, hani gelinim sana söylüyorum, kızım sana söylüyorum, gelinim ey S G D'ler, Kürtler siz bunu işitin anlamına geldi. Ee, evet.
Yani bir tehdit mi savurdu oradan gelir gelmez Kürtlere?
Evet. Ben oradaki görüşmelerde Türkiye'lerine bir şekilde biliyorsun Türkiye'nin geç, e, gönlünden geçen de o, yani merkezi bir devlet. Ee, şey, sözü geçen bir şey, e, lider, tırnak içinde söylüyorum.
Kürtlerin özellik olmadı.
Bunların Türkiye'nin önemli bir katkısı oldu. Bu, bu söyleme ve İsrail'le barışmama hikayesinde katkısı olduğunu düşünüyorum ki şeyler de onu, gelişmeler de onu gösteriyor.
Evet.